Selam arkadaşlar. Eskişehir'in böyle kenar mahallelerinde müstakil evlerin olduğu bir yerde şöyle ağaçlarla çevrili bir ev gördüm. Muhtemelen yaşayan yok şu anda. Bahçesinde de klasik bir araba var. Buradan net görünmüyor da. Şuraya geçelim. Ağaçlardan içeriği zor görüyoruz ama burada bir aralık var. Şöyle bakalım arabaya. Evet. Mercedes marka bir araba. Toz içerisinde. Bahçede kediler var. Muhtemelen kedilere kalmış burası. Pıs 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 pıs. Bir tanesi de oradan çıktı geldi. Selam dostum. Ne haber? Evet. Aslında güzel bir bahçe. Şöyle bir bakım olsa, toparlansa. Yalnız ben arabaya bittim. Özel mülk olduğu için içeriye giremiyoruz tabii ki. Şimdi buranın sahibini bulup bu arabayı da almak istiyorum aslında.